İçini beyaz istiyordun ama kalmamış mıydı? Şuraya bak, robot var orada. Gitmek ister misin yanına?
Gerçek mi?
Gerçek ama çalışmıyor şu an, kapalı.
Ne zaman çalışıyor?
Bilmiyorum.
Belki burada yirmi yapabiliyordur.
Belki de. Git yanına hadi bak.
Ama yirmi üçteki bizimki değil.
Değil mi?
Değil.
yirmi üçteki değişmiş.
Ben yanlış görmediysem olabilir.
İçeriye almışlardır. Merhaba. Tamam. Okey, ben halledebiliriz. Çünkü sizin zaten P S ile anlaşmanız olduğu için
Ama bir dokunsam buradan.
Bir dokunsan sana sarılır belki de.
direkt
Şaka yaptım.
Evet, hazır mısınız? Evet Babiş, gel bakalım. Neredeymiş araba?
Devam et, devam et, devam et.
Bırak. Bak plaka ne?
Plakası ne?
He? Bak oku bakayım. Oku harfleri, plakayı oku. Hangi harf?
Harikasın.
Ne bu biliyor musun? Toprağın T'si, Pınar'ın P'si.
Aa.
Mart iki bin yirmi üç. Aa, pardon, yirmi üç Mart, özür dilerim. Beğendin mi? Bu ne? Te- toprağın T'si mi?
<laughs>
Evet.
Harika.
Hadi gel şimdi önünde annenle fotoğraf çekeyim size. Olur mu?
Aa! Aa! Koltukları
Aa, gördün mü? Sürprizim sanaydı. Bak koltukları beyazmış. Sana sürpriz yaptım. Şaka yapmıştım beyaz istediğin için. Öpeyim.
Sana sürpriz olsun diye. Ya.
bir sürü tek var. Ne anlayacağım ki?
Şimdi çıkalım.
Burası beyazlar grubu.
<laughs>
Ve siyahlar beyazlar grubu.
Gerçekten mi? Bir sürü değil mi? Bak şu siyah. Siyah bunlar. Onlar da beyaz.
Aslında bizim burada yapalım.
Bence artık açalım.
Hadi artık arabamızı açalım.
Hadi gel açalım gel. Açalım mı?
Hadi bakalım.
Aa, olmadı.
Neden?
O zaman bir daha telefona bakalım. Telefonu ayarlayamadım.